Şimdi kulak tıkanıklığı veya burun tıkanıklığı olabilir. Mevsimsel olarak insanlar hastalanabiliyorlar veya kronik bir rahatsızlığı olabiliyor. Fakat Cenab-ı Allah bize dinini kolayca yaşayabileceğimiz bir tarzda emretti. Biz hariçten yıkamamız gereken bir uzvun üzerine suyun deriye ulaşmasına mani bir boya, bir nesne koymadığımız sürece efendim burnumuza suyu veririz. Burnumuz tıkalı, içeriye ne kadar gitti, ne kadar gitmedi o kısmıyla ilgilenmeyiz. Yine kulaklarımızın zaten dışını yıkamamız farz. Kulak içini yıkamak diye herhangi bir ne küçük abdeste ne de büyük abdeste bir şey yok. Kulağın görünen kısmını yıkamak durumundayız. Büyük abdeste de burnun içini ve ağzın içini normal abdestin dışında yıkamamız farz olarak bize ifade ediliyor. Burnumuzu yıkarken de normal bir zamanda burnumuza nasıl su veriyorsak aynı şekilde burnumuza su veririz. Efendim biraz içeriye doğru çekmeye çalışırız ama tıkalı olduğu için diyelim ki burnun yukarısına doğru ulaşmıyor. Biz burada burnumuzu açıp da suyu burnumuzun efendim yukarısına doğru ulaştırmak gibi bir mükellefiyetle sorumlu değiliz. Elimizden gelen kadarıyla sorumluyuz. Binaenaleyh normal zamanda ne yapıyor isek aynı şekilde burada da onu yaparız. Burnun tıkalı olması, efendim kulağın tıkalı olmasının bu bağlamda abdestimize ne büyük ne de küçük abdestimize bir engel teşkil etmesi söz konusu değildir.